Selamünaleyküm. İyilikte Öncü İnsani Yardım Derneği olarak şu an burada İdlib'de inşallah sizlerden almış olduğumuz emanetlerin dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Gıda olarak ailelerimize inşallah ulaştıracağız. Bu ailelerimizin yaşadığı yerler etrafta görünen çadırlardan ibaret. Maalesef ki bu çadırlarda insanlarımız, kardeşlerimiz yaşama tutunmaya çalışıyorlar, hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bu paket buradaki ailelerimizi çokça memnun edecektir. Bizler de inşallah buradaki tüm selamı, duayı sizlere iletiyoruz. Suriye, İdlib'den selam ve dualar gönderiyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.